Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yabancı sitelere, yabancı sitelerin aynı zamanda yasak olanlarına nasıl kolay bir şekilde girebileceğimizi göstereceğiz. Daha önce sağ üstte e, V P N eklentilerini göstermiştim. V P N eklentileri nedir? Yasak sitelere, yasak siteler deyince çok garip oluyor ama e, girişi yasak olan sitelere kolay bir şekilde nasıl girebileceğinizi göstermiştim tabii ki. Sağ üstten de o linke, o videoya ulaşabilirsiniz. Bu videoda ise herhangi bir uygulama indirmeden doğrudan U R L üzerinden e, proxy olarak indir, e, girmeyi göstereceğim. Bu da zaten en iyi proxy sitelerin e, bir top listesidir. Birinci sırada Hiders, Hidestar Proxy var. E, bunun olayı dediğim gibi ana sayfada bir U R L kısmı var. U R L'ye tıklıyorsunuz. Ee, burada enter U R L diyor. Örnek veriyorum, yasak site ne var mesela? Oda T V diye bir haber sitesi vardı. Bakayım bir deneyelim mesela. Bakayım giriş yapılabiliyor mu? Giriş yapabiliyor. Mesela şöyle bir domaini vardı bunun. Buna giriş yapılabiliyor mu? Ee, sanırım yapılamıyor. Bir bakalım. Giriş yapabilecek miyiz? Doğrudan o domaini kapatmışlar da olabilir bu arada. Ha, giriş yapılabiliyor. Zaten direkt domaine yönlendiriyor. Okey. Gördüğünüz gibi. E, normalde Türkiye'de yasak olan ya da herhangi bir şekilde e, olduğunuz ülkede yasak olan bir siteye e, Hidestar Proxy ile giriş yapabilirsiniz. Bu birinci sıradaki e, proxy sitesimiz, sitemizde. İkinci sıradaki ise Hide Me. Hide Me ne demek? Gizle beni aga diyor hani burada bize. Burada da aynı şekilde aynı site olarak kullanabiliriz. Germany'de ya da işte Hollanda'dır, Finlandiya'dır, ıvır zıvır falan kullanabiliriz. Ee, yine Oda T V'den girelim. Yine go diyelim. Gördüğünüz gibi yine ana sayfaya giriyor. Temanın bozulmasının sebebi e, şu an domain yönlendirmesi olduğu için sanırım. Ben başka bir ihtimal bilmiyorum çünkü. Ee, onun dışında bu da ikinci sıradaydı e, proxy sitemizde. Birazcık takılıyorum niyeyse bilmiyorum. E, proxy site nokta com. Bu da doğrudan zaten ismini dahi veriyor. Bu arada sadece yasak sitelere değil. Örnek veriyorum ülkenizde, yani olduğunuz ülkede yasaklanmış bir YouTube kanalı da olabilir. Hani bildiğiniz hani bu ülkenizde bu video izlenemiyor, işte yayında değil falan gibi bir ibare olduğu takdirde ona da girebilirsiniz burada. Yani illa U R L kısmına web sitesi değil, bildiğiniz YouTube kanalı da yazabilirsiniz. Buradan da aynı, aynı siteye devam edelim. Bakalım aynı şekilde açılıyor mu? Serverlarını da buradan değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi proxy site nokta com açılıyor. Buradan da bir ton server var zaten. European, ya European var işte, Amerika sunucuları vesaire vesaire var. Farklı farklı sunucular. Bu da üçüncü sıradakiydi. Dördüncü sıraya geçelim. K P Proxy. K Proxy diyeyim daha doğrusu, aynen. Bu da aynı şekilde bir ana sayfada güzel bir şey var ama burada server, ha, server buradan değiştiriliyor. Anladım. Fakat ülke olarak değiştiremiyoruz sanırım. Sanırım zaten gerek yok. Muhtemelen bu proxy sitelerinin büyük çoğunluğu zaten e, eğer ülke seçemiyorsak muhtemelen yani hiçbir ülkede, yani yasak olmayan bir ülkeden yapıyorlardır belki sunucu kurulumunu vesaire. Bilmiyorum, tam olarak hakim değilim. Dördüncü sıradakini de deneyelim.
Böyle bir <laughs> loading ekranı var tabi, bu birazcık garip geldi bana. Diğerlerinde yoktu böyle bir şey. Doğrudan giriş yapıyordu ama hemen bakalım. Hmm, bu açmıyor. Açtı. Oha, bu çok daha net açtı lan. Bak hiç tema bozukluğu da olmadı. Bak bu çok daha net, bu daha iyiymiş. Okey, sevdim. Hoşuma gitti, tamam. E, dördüncü sıradaki KPROXY. Bu da dördüncü sırada ve en iyi açandı şu ana kadar. Beşinci sıraya geçelim. Free Online Anonymizer diye böyle okunuyor herhalde. Bu ne? V P N'e burada satın mı alıyoruz? Anladım. Burada ne var peki? E, eklentisi mi var? Hmm. Bunun eklentisi halini kullanıyordum ben daha önce. Bu eklentili haliymiş sanırım. Eklentisi hali muhtemelen yok. Bakayım bir web proxy. Heh, varmış. E ne oldu? Ha, eklenti halinde. Tamam, biz zaten eklenti halini daha önce göstermiştik. Eklenti halinde indirebilirsiniz buradan download'dan. Ee, Chrome'daki e, eklenti halinde bulabilirsiniz. E, tabii eklentilerin daha iyilerini ben daha önce sağ üstteki videoda göstermiştim. Çok daha kaliteli eklentiler var. Ben de oradan web proxy olarak kullanmayı istemiştim. Fakat bu ilk dört de yeter. Ben yine beşli yazacağım tabii ki de. Ama en iyisi bu. KPROXY. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Açıklama kısmında beş sitenin de linki olacak. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.